Herkese yepyeni bir vlogdan selam arkadaşlar. Ben Göksu, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben de Ezel. Şu an saat e, yedi kırk sabah. E, taşıma şirketi gelecek. Biz yanan eve geldik. E, taşınıyoruz bugün. Çok şükür, bin şükür. Umarım güzel geçer. Size de vloglamak istedim. E, bu evde ikinci yılımıza girecektik. Anılarım var. Bir de bu mahalleden gitmek e, biraz tabii üzüyor insanı. Aynı zamanda da hastayım biraz. Artık. Yeni ev, yeni macera diyelim ya. Yapacak bir şey yok. Yeni şehirde oturmayacağım için biraz üzülüyorum. Çünkü ben buraya gelin geldim. yirmi yirmi beş dakikalık bir yere gidiyoruz. Uzaklığa. Allah gönül isterdi İzmir'e gidelim ama Mehmet kabul etmedi. İzmir'e gitmek istemiştim ben. Ama e, basket konusunda falan her şeyimiz burada olduğu için tabii ki gidemedik. O zaman taşınırken görüşürüz şekerlerim. Bye bye. Canım benim. Şimdi mutfak bu şekilde toplanacak. Şöyle koliler geldi. Taşımacıyı göstermiştim zaten. Perdeler inşallah çıkar ya. Vardı böyle.
Abi kılık kıyafetleri de alır değil mi?
Evet abi.
Hepsini alır.
Evet. Burası da böyle. Şu sökülecek şimdi. Perdeler söküldü. Bu şekilde toplanıyor. Şimdi taşımacı da gidiyor.
Şöyle abi, oraya bir şirket ayarladık. Onlar oraya gelip temizleyecekler.
Böyle kırılmaz değil mi? Araları küçük küçük böyle. Zaten bunun sorunu yıkanacak. Şirketten
Abi boşaltabilir misin?
Hiç yangın sonrası ev taşımış mıydınız ya?
Hı?
Yangın sonrası ev taşımış mıydınız?
Hayır. Hiç de yapmıyorum.
Allah da bundan taşıdı.
Yok.
Evet, yavaş yavaş toparlanıyor arkadaşlar. Pilin geldiği yer. Baksanıza. Pil buraya gelmiş ve yanmamış. Gerçekten verimli sadakamız varmış değil mi aşkım? Değil mi?
Kesinlikle abi.
Rabbim korudu ya. Şuraya bak. Şöyle toplanıyor yavaş yavaş. Buzdolabı falan çıktı.
Ben bir arabaya gidiyorum. Kimlik belgesini yapacağım. Tamam mı? Ezel nerede?
Aşağı indim. Şimdi şöyle ayakkabıları boşaltıyorum.
Yani bunu çıkardı,
Buraları geldi. Şuraları alacağım. Şu an pencere çıkıyor. Vallahi billahi Allah'ım yarabbim ben kaçmak istiyorum. Şöyle Red Bull'u aldım.
Koli etmemişler herhalde. Efendim Hüseyin abi, günaydın.
Buralarda son halini göstereyim yine size. Şöyle. Ağlanacak halimize gülüyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gülmek güzel. Allah'a şükür çünkü.
Tamam, ben şimdi müdür yardımcısını arıyorum. Dün demiştim ya bizde diye. Ben arıyorum.
Bu arada koli kalmadı. Mutfaktaki beş dolap kaldı. Nasıl olacak bilmiyorum ama. Burası da boşaldı. Arkadaşlar size hemen e, yeni ev evimin boş ev turunu yapayım. Şöyle burası girişimiz, tamam mı? Buradan döndüğümüzde bir oda. Güzel değil mi abi?
Güzel Burada gelene kadar
<laughs> Orası on beşti, burası yirmi beş.
normal.
Şöyle mutfağım. Bu şekilde.
Yatak konulmayacak.
Şöyle bir sürü temizlendi bu arada. Temizlikçi ablalar geldi. Şöyle evimin mutfak manzarası. Şurada bir balkonum var.
Bulaşık yeri burada.
Bayağı geniş. Şu şekilde. Şurada Allah su akıyor.
Şöyle. Bu arada e, havuzu vesaire var. Dışarıyı göstermiyorum da. Çamaşır yeri diğer en dip odada. Aynen dümdüz. Burası salon. Şöyle. Abi selam ver. <laughs> Bayağı geniş salonum. Şöyle koridor. Şurada <laughs> normal misafir banyom. Burada Berk Sadi'nin odası. Berk Sadi uyuyor bu arada. Şöyle. Burası da yatak odamız. Şu şekilde giyinme odamız var. Şöyle kapının arkasında da devamı var. Burası bana ait olacak. <laughs> O yüzden mutluyum biraz. Burada da elektriğimiz yok bu arada daha. Suyumuz açıldı ama elektrikçiler daha gelmedi. Burada da ebeveyn banyomuz var. Aynaların geniş olması çok iyi. Şöyle klozeti var. Ablalar çok güzel temizlemiş her yeri.
O büyük olan. Küçük dolap da çocuğun odasına gelecek.
Bir de şöyle e, minik bir balkonumuz var. Balkondan çıktığınızda da bu yangın çıkışında şöyle e, kurutmayla şey gelecek. Burası da sadece buradan açılıyor. Şu açalım bakalım. Ben hiç, hiç açmadım bu arada. Allah. Şöyle yangın çıkışı. Aa, buraya eşyalar koymuşlar. Diğer dairedeki insanlar. Üstten açılmıyor. Bu şekilde kombimiz burada. Arka balkonun manzarası da bu şekilde. Beğendiniz mi? Ezel?
Elimi yıkayacağım.
Beğendin mi? Ezel elini yıkama şimdi. Eşyaları elleyeceğiz çünkü.
Metal bir şey elleme artık beni.
Tamam, hayır yıkama. Tekrar kirlenir. Oraları temizlemeyecekler tekrar.
Ben ben burada
Güzel değil mi canım evimiz? Bu şekilde. Mutfak aydınlık olması benim için çok iyi. Ve dolap sayıları iyi. Gençler yeni evdeyiz. İlk bulaşıkları yıkıyoruz. Sağ olsun ablalar. Bez hiç aklıma gelmedi ya. Ben sizde vardır diye tahmin ettim. Böyle daha iyi oldu abla. Küçücük yerde evet. <laughs> Ama diğer eve göre bu ev daha güzel. Bak nasıl güneş alıyor. Diğer ev bir de yanınca iyice karanlık oldu. Yok ya, orada bir, o evde bir musibet varmış.
Var var demek ki.
Vallahi billahi. Benim annem de temizlik işleri yapıyor bu arada. Aynen. İzmir'de ailem.
He.
Gurbetteyim bir de. O daha da zor. Kimsem yok.
Evet. Aynı benim gibi.
Ha. Herkes öyle ama ya. Vallahi billahi.
Kimse yok burada.
Hep tanıştığım kankilerim falan. Şimdi de ben Yenişehir'de oturuyordum.
Ama ben
Çok kötü oldu ya.
Ben aslen Kastamonluyum ama Ankara'da büyüdüm.
Annem de Karabük.
Kastamonu mu? Valla.
Evet, Karabüklü. Az daha zorlasak ablayla şey çıkacağız kanki.
Baba.
Aynen. Sıcak suyu var mı acaba buranın ya? Burada doğalgaz yok ki.
Ene enerji vermiyor.
Enerji bağlayacaklar abla. Meski'yi bile, yani suyu bile tanıdık olmasa bağlamayacaklardı bugün.
Abla, ablanın ha, şurada ben burası da bir araba. Arabanın kapısını bir açsın ya bir.
Kim?
Şu var ya, eline bebek var.
Hüseyin abi.
Evet arkadaşlar. Durum bildirimi yapılıyor. Vallahi fenalık geçireceğim. Ee, çok kötüyüm. <laughs> Aşırı kötüyüm. Saçma başıma bak Allah'ım ya. Belki sadece durmuyor. Şöyle belki, belki şu oyuncaklar yıkanacak. Kıyafetler kaldı. Çünkü şöyle yatak odamı göstereyim bu arada. Allah ablalar maşallah çok iyi. Şöyle çamaşırlar. Bakın. Bir balkon dolusu. Hem kurutma hem şey çalışıyor. Diğer yandan şöyle koridor. Fena durumda. Burada bir ablamız var. Berkuş orada. Mutfakta iki ablamız var. Üç hatta. Şöyle salonumda bu şekilde oldu. Bakalım. Şimdi bebişlerim şöyle aynadan göstereyim kendimi. Allah'ım şu evin kokusuna şöyle duymanız lazım. Kokusunu hissetmeniz lazım değil mi abla? <laughs> Şimdi e, teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz. Ne demek?
Gerçekten o kadar memnun kaldım ki arkadaşlar. Bakın yemin ederim bu arada işbirliği falan da değil. Herhangi bir para anlaşmamız vesaire yok. E, işini gerçekten doğru düzgün yapan insanlardan biri. Ben normalde ki temizlikçi vesaire, normalde temizlikçi vesaire tutmam. Ee, ama <laughs> gerçekten ablayla böyle ablam yani öz ablam gibi yardım etti bana. Hiçbir şeyini esirgemedi.
Canım benim. Ne demek?
Ee, diğer ablalar da olsun. Beş ablayla birlikte geldiler. Birlikte yedik, birlikte içtik. Gerçekten çok emeğini, işini, hakkını yapan insanlar. Ge- bak yemin ediyorum. Ben dün abla bak temizlikçi ararken e, temizlikçi kavramı da biraz de- değişik oluyor, anladın mı?
Evet.
Böyle nasıl diyeyim? Ne denir yani? Kavram bulamadım.
<laughs> Kavram da değil aslında. <laughs> Direktmen yani böyle artık o çaresiz durumda ne yapabilirim diye düşünüyorsun.
Aynen. Aynen. Ne yapabilirim diye düşünürken komşularıma da bu arada arkadaşlarıma da şey yaptım. Ve yemin ederim beni tanıyan insanlar dedi ki ben kefil olamam.
Evet.
Çünkü dedi mesela birkaç yere yollamışlar, birkaç eve gitmişler. Dediğim gibi ben böyle şeylere karşıyım bu arada. Ama işini yapan insanlar olduğu sürece gerçekten abla kardeş oluyorsunuz. Ki ben hep çağıracağım. Ki temizlik için de değil bu arada. Yemeğe çağıracağım, kahve içmeye çağıracağım.
<laughs> Canım benim.
Birlikte yiyip birlikte içeceğiz artık ablam gibi çünkü.
Allah razı olsun.
O kişi kefil olmam dedi dün gece. Dedi ki Göksu dedi işte buldun mu iş falan filan. Dedim ablalar buldum dedim, onlarla çalışacağız dedim. Ondan sonra çok sevindim dedim çünkü kefil olamam dedi. Mesela bir yere gitmişler. Ne yapmışlar biliyor musun?
Hı hı.
Dolabı siliyorlar ya. Dolabı silmiş, bu içini komple bırakmış.
Dıştan sadece.
Ama size yemin edebilirim bak. Gerçekten beni tanıyorsunuz. Asla yalan konuşmam. Abi paralı paralı ya. O zaman bu vlogum da buraya kadar olsun. Ee, yerleştirme kısımlarını, e, ütü vesaire kısımlarını oraları tekrar paylaşacağım sizinle. Seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim için üzülmeyin. Ben hiç üzülmüyorum. Vardır bir hayır deyip geçiyorum. Siz de öyle düşünün. Kalbimle öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tipim de kaydı.